Merhabalar dostlarım. Sizinle uzun zaman sonra görüşmek güzel tekrar. Ve beni ilk defa izliyorsanız, şu an ilk defa videoma gelip benimle karşılaştıysanız da ben Niran. Burada elimden geldiğince kendi hayatımı paylaştığım, sohbet ettiğim belki sizinle genel olarak bir şeyler paylaştığım videolar çekiyorum. Bugün de başlıktan anlayacağınız üzere aslında ülkemizin 1-1,5 haftadır ama dünyanın yaklaşık 3 aydır içinde bulunduğu bir durumla alakalı birazcık konuşmaya ve sohbet etmeye geldim. Sohbet etmek diyorum çünkü bu videoyu ne bir tıpçı, ne bir biyolog, ne alanında uzman bir kişi, ne bir gazeteci, ne bir psikolog, her neyse işte. Hiçbir ünvana sahip olmadığım halde çekiyorum. O yüzden asla bir bilgi videosu değil. Bu videoyu sadece bu süreci bir şekilde takip eden, doğal olarak endişelenen, telaşlanan, kendini rahatlatmaya çalışan belki, düşünebilen, aklı olan, bu konuyla alakalı bazı yorumlara, bazı düşüncelere ve size bazı ricalara sahip olan bir insan olarak çekiyorum. Tamamen bir insan olarak çekiyorum bu videoyu, bu süreci takip eden. Bu konuyla alakalı ülkemizde bu süreç başladığından beri elimden geldiğince az şey paylaşmaya çalışıyorum. Tabii ki bunun çeşitli sebepleri var. Bu videoyu çekip çekmemekle alakalı da çok soru işaretim vardı. Yalnız sonra oturup düşününce sosyal medyanın birçok alanını kullanmayı tercih eden biri olarak asıl böyle zamanlarda fikrimizi dile getirmeyeceksek neden sosyal medyayı kullandığımızla ve kullanmak istediğimizle alakalı da biraz soru işaretlerim oluştu. Ve dedim ki sonuç olarak her şeyimi paylaşıyorsam tüm tedirginliğimi ya da tüm hissiyatımı sizinle paylaşabilirim. O yüzden de bu videoyu çekiyorum. Bundan sonra da birçok video çekeceğim. Çünkü evdeyim ve bu süreyi üreterek de geçirmek istiyorum. Ama bu konu hakkında hiçbir şey söylemeden ve hiçbir şekilde de yorum yapmadan, hiçbir şey yokmuş gibi davranarak geçiştirmek istemedim. Öncelikle bir kavramı açıklayarak başlamak istiyorum. Bu kavram zihinsel yorgunluk kavramı. Aslında hepiniz bir şekilde zihinsel yorgunluğu kendi çabalarınızla, kendi kelimelerinizle tanımlayabilirsiniz. İnsanın fiziksel yorgunluğu harici belki de günlük hayatın stresinin, üzüntüsünün, sevincinin hepsinin zihninde yaptığı yorgunluk, yani psikolojik yorgunluk. Neden bunu açıklayarak ve bunu tanımlayarak başlamak istedim? Çünkü son zamanlarda gerçekten böyle hissediyorum. Son bir haftadır, 1,5 haftadır, hatta belki de 2020'nin başından beri ama şu son içinde bulunduğumuz durum yüzünden de son 1,5 haftadır hissettiğim şey tam olarak bu. Ve bu konuda da üzülerek söylüyorum, birbirimize asla yardımcı olmadığımızı düşünüyorum. Maalesef, maalesef kötü bir süreçten geçiyoruz.
Gerçekten önemini kimisinin gayet iyi anladığı, kimisinin hiç anlayamadığı bir süreçten geçiyoruz. Yalnız şöyle bir durumumuz var. İki ucu o kadar çok yaşıyoruz ki ya hayatımızın merkezi yapıyoruz ya da hiçbir şey yokmuş gibi davranıyoruz. 1,5 haftadır, hatta bir haftadır gerek sosyal medyada, gerek WhatsApp'ta her türlü bilgi kaynıyor. Ve biz sürekli doğruluğunu asla tespit etmediğimiz şeyleri, bazıları doğru olsa bile sürekli birilerine göndermeye çalışıyoruz. Yani doğal olarak sevdiklerimize zarar gelsin istemiyoruz. Arkadaşlarımıza zarar gelsin istemiyoruz. Bu yüzden de önlem alsın diye belki o olsun bu olsun diye atıyoruz ama ben bu sürecin psikolojik boyutunu çok fazla atladığımızı düşünüyorum. Fiziksel olarak üzerimize düşeni yapmamız gerektiğini bağırış çağırış söylüyoruz ama asla psikolojik olarak birbirimize yardım etmiyoruz. Arkadaşlar, herkes telaşını, endişesini aynı şekilde dile getirmiyor. Yaklaşık bir haftadır, 1,5 haftadır sosyal medyada o kadar çok şey okuyoruz. Ben de okuyorum. Kimi gerçekten gayet olumlu bir dille, durumun farkında olarak ve farkındalık yaratmaya çalışarak ama insanları strese sokmadan sadece bilinçlendirmeye çalışan mesajlar yayınlıyor. Belki gönderiler yayınlıyor. Kimi de bir o kadar korku salarak çevresindeki birçok kötü görüntüyü, çevresindeki birçok kötü olayı etrafındakilerin gözüne sokarak zorla bir şeyleri yaptırmanın peşinde. Tamamen farkındalık yaratmaya çalışıp ellerinden geldiğince olumlu bir söylemle uyarmaya çalışan insanları durumun ciddiyetinin farkına varmamakla, işte insanlar hala dışarı çıkıyor, insanlar hala şöyle yapıyor, böyle yapıyor, gerekli önlemi almıyorsunuz, İşte insanlar ölüyor, görmüyor musunuz? Bu normal bir grip değil. Bunu en çok bunu duyuyorum. Bu normal bir grip değil. Bu şöyle, bu böyle diyerek yaftalıyoruz. Olumsuz tarafı da işte siz çok olumsuzsunuz, insanların psikolojisini bozacaksınız. Bu dönemde morale de ihtiyacımız var diyerek yaftalıyoruz. Arkadaşlar, bir şey fark etmenizi istiyorum. Gerçekten bunu canı gönülden istiyorum ki korkumuzu ve endişemizi birbirimizden çıkarmaya başladık. Ve bence asıl tehlike bu yönde gelişiyor. Anlıyorum, korkuyorsunuz, endişeleniyorsunuz. Ama emin olun, bakın şunu aklınızdan çıkarmamanızı istiyorum. Gerçekten çoğu kişi korkuyor. Çoğu kişi sizin gibi evde oturuyor. Ya da çoğu kişi dışarı çıkmak zorunda olduğu için çıkıyor. Tamam, durumun vahimliğini anlamayanlar da var. Ama çoğu kişi zaten bu kadar süre evde ne yapacağını ya da bu sürecin ne zaman biteceğini, hayatın ne zaman normale döneceğini düşünüyor. Bakın bunu atlıyoruz ve birbirimize gerçekten saldırmaya başladık. Olumlu olan insanlar bunu durumun ciddiyetinin farkında olmadığı için yapmıyor.
Onlar da her şeyin farkındalar. Onlar da hastanelerdeki kötü görüntüleri görüyorlar. Çünkü sosyal medyada zaten istemediğiniz kadar bu görüntüleri görebiliyorsunuz. Onlar da kendi ülkeleri harici birçok ülkede neyin nasıl geliştiğinin farkındalar. Kendi ülkelerinde de olmasından korkuyorlar. Ama bunu yaymanın ve bunu insanlara gözüne sokmanın hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Şu an zaten bence birileri artık anlamadıysa bile durumun ciddiliğinin farkına varacak. Çünkü bir şekilde hasta sayısı umarım daha fazla artmaz ama bir ölü sayısı mevcut ülkemizde. Ve bu yüzden herkes bir şekilde ciddiye almak zorunda kalacak bunu. Ben de paylaşımlarımda elimden geldiğince kötü söylem ve kötü görüntüler olan şeyleri paylaşmamaya çalışıyorum. Ama bu benim durumun ciddiyetinin farkında olmadığımı göstermiyor. Ben gerçekten kendi psikolojisiyle kendi fiziksel sağlığına zarar vermenin ne demek olduğunu çok iyi bilen bir insanım. Beyniniz gerçekten tahmin ettiğinizden çok daha güçlü ve vücudunuza gerçekten sapasağlam olduğunuz halde her şeyi yapabilir. Bunun en kötü örneklerinden bir tanesiyim belki de. Fazla tedirginim. Fazla tedirginliğimi aslında suratıma, günlük hayatıma, sevdiklerime fazla yansıtan bir insanım. Ama şu an ben bile oturup burada bizim sakin olup sadece önlem almamız gerek diyebiliyorsam bunu herkesin yapması gerektiğini düşünüyorum. Bunu sürekli söylüyorum. Gerçekten etkilendiğim için söylüyorum. Diğer ülkelerdeki kötü görüntüleri, diğer ülkelerdeki durumu emin olun, emin olun. Herkes biliyor, herkes görüyor. Bundan kendisine ne kadar pay çıkarıyor bilmiyorum. Ama siz onları paylaşıp altına kötü söylemlerle ve korkutucu söylemlerle bir şeyler yazdığınızda doğruluğu veya yanlışlığı her neyse bilmediğimiz veya bildiğimiz şeyleri paylaştıkça o insanlar aa okey bu böyleymiş ben evde oturayım demiyorlar maalesef, özür dileyerek söylüyorum. O yüzden başka ülkelerde olan kötü görüntüler, kötü videolar ya da o durumun anlatıldığı, oralardan buralara gönderilen videolar, anlıyorum hepsi bizim iyiliğimiz için olabilir. Zaten doğru olanları bir şekilde haberlerde, haberlerden sonra olan programlarda yeterince görüyoruz. Ama bu gerçekten insanları strese sokmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Maalesef günlük hayatımızın her yerini zaten bu durum kaplamış durumda. Haberleri, programları, her yeri. Yani bütün zaten günlük hayatımız evde oturup bununla geçerken Bunu yapmamızın birbirimizin moralini bozmaktan ve psikolojisini bozmaktan öteye gitmediğini düşünüyorum. Benim bunları söylemem veya benim gibi düşünen birçok insanın olması bizim her şeye polyana baktığımızı veya durumun ciddiyetinde olmadığımızı göstermiyor. Ben de evimde oturuyorum. Elimden geldiğince, hatta çıkmadım. Bir haftadır evden çıkmadım. Annem babam aynı şekilde. Kardeşim aynı şekilde. Elimizden geldiğince zoraki de olsa çıktığımızda önlemimizi alarak çıkmaya çalışıyoruz. Lütfen bu söylediklerimi aklınızın bir köşesinde bulunmasını istiyorum. Evet, kötü bir virüs var ortada. Evet, keşke böyle olmasaydı. Evet, keşke hayatımıza normal bir şekilde devam edebilseydik. Keşke, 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 bir sürü keşkemiz var. Benim de şu anda otururken, size bunları anlatırken bile aklımdan birçok şey geçiyor. O kadar hızlı düşünce değiştiriyorum ki. Bugün ne olacak? Evde ne yapacağım? Eyvah, babam market için dışarı çıktı. Eyvah, annem işi için dışarı çıktı. Eve gelince hemen ellerinizi yıkayın. Bugün yemekte ne var? Aa, bugün video çekecektim. Evdeyken kitaplarımı bitireyim. Derste çalışmam lazım. Bu süreç ne zaman bitecek? Çoğumuzun, çoğumuzun, çoğumuzun aklında bir sürü soru var zaten. Çok hızlı yayılan ve maalesef ki çok kişiye bulaşan, kimisinin hayatını kaybetmesine neden olan bir pandemiyle karşı karşıyayız. Zaten insan olan varlık için kendi kontrolü dışındaki şeylere alışmak, olmayan bir duruma alışmak, günlük rutinlerinden çıkmak, doğal olarak bununla birlikte hissettiği tehlike ve korku hissi. Zaten bunlar yeterince zor. Lütfen bakın şunu anlayın. Önlem aldığınız sürece, zorunda olmadığı sürece, dışarı çıkmadığınız sürece, sağlığınıza dikkat ettiğiniz sürece, ellerinizi sürekli yıkadığınız, dışarıya çıktığınızda belki eldiven kullandığınız ve hemen eve geldiğinizde çıkardığınız sürece, insanlarla sosyal mesafenizi gerçekten koruduğunuz sürece, bir süre, bir miktar sarılmayı, öpmeyi, koklamayı bıraktığınız sürece ve gerçekten her türlü önlemi aldığınız sürece korkmanızı gerektirecek bir şey yok. Bu kadar panik yapacak ve panik yaptıracak bir şey yok. Durumun ciddiyetinin farkındayız. Farkında olmayanlar da var. Ki zaten bu videoları da onlar için çekiyoruz. Ya da o kadar insan sosyal medyada o kadar şeyi iyi bir dille veya kötü bir dille, isteyerek veya istemeyerek, strese sokarak veya sokmayarak zaten bunları bilgilendirmek için yapıyor. O yüzden lütfen birbirimizi daha da strese sokmak yerine durumun ciddiyetini anlayıp buna uygun davranalım. Çünkü felaket habercisi olmak kimsenin eline hiçbir şey geçirmeyecek. Aksine daha da kötü yapacağız. Çünkü Bu çok bilinen bir şeydir ki panik mantığı devreden çıkartır. Panikle hareket ettiğimiz sürece bir toplumu, gerçekten bir arada yaşayan insan topluluğunu bir anomiye sürüklemekten başka hiçbir şey yapmayız. Önlem alalım, tamam mı? Önlem alalım. Evimizden çıkmayalım. Bu sayıyı elimizden geldiğince aşağıda tutalım. Şunun bilincindeyiz zaten. Bu bizim ülkemize girdi. Belki yayılacak, belki yayılmayacak. Belki, bakın bu senaryoların hepsinin farkındayız bir şekilde. Belki diğer ülkeler gibi olacağız, belki çok daha basit atlatacağız. Ama böyle bir gerçeğimiz var. Zaten durum yeterince zor. Zaten durum yeterince sinir bozucu. Zaten yeterince korkutucu. O yüzden birbirimizi daha da strese sokmak yerine lütfen, lütfen daha olumlu söylemlerde bulunun. Herkes her şeyin farkında. Er ya da geç, zoraki ya da isteyerek zaten olacak. Ama herkesin evinde bulunduğu ve en yakın şey olan telefonuna saldırdığı, sosyal medyasına saldırdığı, korkusunu, üzüntüsünü, sevincini orada yaşadığı bir dönemdeyiz. Ve bunu burada kusmak ve gerçekten kötü bir söylemle kusmak sadece bizim belki birliğimizi, belki psikolojimizi her türlü bozacak. O yüzden sizden tek ricam, önlem alın. Gerçekten söylüyorum. Gerçekten farkında olmayan ve hala bu durumu hafife alanlar için de söylüyorum. Lütfen, çok hızlı yayılan bir virüs. Çok hızlı yayılan. Ölüm oranı düşük olabilir. Ama hızlı yayılıyor. Siz bu risk grubuna dahil olmasanız bile herhangi bir sevdiğiniz veya risk grubunda olan bir insan tehlikede olabilir sizin yüzünüzden. Elinizden geldiğince dışarı çıkmayın. Yurt dışından geldiyseniz karantina şartlarına uygun bir şekilde 14 gün evinizde bekleyin. Hastalık belirtileri gösteriyorsanız lütfen gerekli hastanelere, gerekli yerlere başvurun ve onun haricinde bütün bunları yaptıktan, üzerinize düşeni yaptıktan sonra ne olur insanları telefon başından telaşlandırmayı lütfen bırakın. Lütfen bu süreci daha akla, mantığa, kalbe uygun bir şekilde atlatalım. Tek ricam bu. Çünkü sadece birbirimizi üzüyoruz. Zor olan bir süreci daha da zorlaştırıyoruz. Ben de kötü haberler görüyorum. Hepimiz gibi. Her akşam olduğu gibi. Her son dakika haberinde geriliyorum. Sevdiklerimle konuşma ihtiyacı duyuyorum. Teselli ihtiyacı duyuyorum. Ama tam da şu videoyu çektiğim andan sonra Bunu kendi adıma başlatıyorum ve sizin de yapmanızı istiyorum. Ne olur. Durumun farkındayız. Tehlikesinin de farkındayız. Ama tek yapabileceğimiz şey kendi aldığımız önlemlerimiz. Dışarıdan gelen videolar ve mesajlar bizim önlemimizi aldıktan sonra başka bir şey yapmamıza yaramıyorlar. O yüzden lütfen doğruluğundan emin olmadığınız hiçbir bilgiyi sert, olumsuz ve yeterince sıkıntılı olan bu dönemi daha da sıkıntıya sokacak şekilde yayınlamayın, paylaşmayın. Gerçekten doğru olan şeyleri insanlar zaten haberlerden dinliyorlar. Yayınladığınız şeyler lütfen farkındalık yaratan, insanlara ne yapacaklarını söyleyen, kötü bir dille değil, gerçekten durumun vahimliğini anlatarak söyleyen şeyler olsun. Rica ediyorum. Bu dönemde birbirimize saldırmayalım. Saldırmak yerine bence destek olalım. Çünkü herkes bunu çok iyi anlayacaktır diye düşünüyorum. Bu dönemde nasıl belirli bir yaşın üstünde olan veya kronik bir rahatsızlığı olan hastalar varsa, anksiyete bozukluğu olan, panik atağı olan ve gerçekten hayatını çok daha bu korkularla, bu endişeyle yaşanmaz hale getiren insanların da olduğunu lütfen göz önünde bulundurarak herkesin bir en başta insan olduğunun farkında olarak bir şeyler paylaşın, yorum yapın ve insanları buna göre yargılayın istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Umarım tüm tedbirlerinizi kendiniz için ve sevdikleriniz için, çevrenizdekiler için alıyorsunuzdur. Ben de bir şekilde boş vaktimi sizinle sohbet ederek, kitap okuyarak, belki ders çalışarak, müzik dinleyerek, film seyrederek, ailemle vakit geçirerek geçireceğim. Çünkü bunu yapmam gerekiyor. Bu süreci bencil olmadan atlatmamız gerekiyor. Eğer gerçekten sohbet etmek istediğiniz, konuşmak istediğiniz konular varsa bu videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Eğer benimle sohbet etmeyi sevdiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Umarım olumsuz söylemin kötü durumu daha kötü yapmaktan başka bir işe yaramadığını, olumlu söylemin de bizim hayatımızda ne kadar güzel bir dönüştürücü olduğunun farkına varırız. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.